Maalesef önlenemez bir yüksek fiyat olayı var.
Satış yaparken zorlanmaktayız.
Çokları şikayetçi. Az alıyor, yarım kilo alıyor, 250 gram alıyor, alıyor ama.
Zam ne zamı? Her şey ayarlama.
Yani elimizden geldiğince vatandaşı da düşünerekten biz uygun fiyatta vermeye çalışıyoruz.
İnsanlar bir ayını zor getiriyor.
Mutfaklar adeta yanıyor. Sebze meyve fiyatları arttıkça artıyor. Vatandaşların taneyle alabildiği sebze meyvede üretici üretmekten, pazarcı tezgah açmaktan vazgeçmiş noktaya gelmiş durumda. Bakalım Ağustos ayının zam şampiyonu hangi ürünler?
Şeftali şu anda 40 lira. Üzüm de 40 lira. Geçen seneye göre %100, %200 civarında. Sorup gidiyorlar. 10 kişide bir kişi ancak o kadar oluyor. Yerli fasulye var mesela. Şu anda 40 lira. Yerli salatalık var. 25-30 lira. Buranın ürünü.
Birinci baştan samsak satıyor bak. Çilek var, mısır posulu var, domates var. Samsak kilosu 70 lira. Zam ne zamı? Her şey ayarlama. Geçen sene ben biberi 10 liraya satıyordum geçen sene. Bu sene 3 misli. Zam yok, ayarlama.
Tabii ki çok yüksek buluyorum. Herhalde bu insan emeğiyle eşdeğerde değil de ülkenin ekonomisiyle eşdeğerde olduğu için, ekonominin kötü olduğu için, daha doğrusu ekonomiyi iyi yönlendiremedikleri için halk bu hale geldi. Maalesef önlenemez bir yüksek fiyat olayı var. Onun için hepimiz üzgünüz. Hoş bir olay değil. Bu insanlara gerçek anlamda mikrofon başında konuşamıyorum ama şimdiye kadar görmediğim olayları yaşıyorum, görüyorum, çok üzülüyorum. Yani genç insanların davranışları önlenemez enerjilerinden dolayı çok yanlışlar yapıyorlar. Sırf ekonomilerinin kötü olmalarından dolayı, ama görevliler bunu mutlaka çok ivedilikle düşünüp taşınıp bir an önce halletmeleri gerekir. Ekonomi çok önemli ülke için.
Devletimizin sürekli akaryakıta yaptığı zamdan dolayı bu ürünlere yansımakta. Tabii ki bu direkt vatandaşın cebine yansıyor. Bu da ayrı bir boyutu. Ya bizi zorlayan nokta yeterli miktarda ürün gelmemekte. Artı gelen ürünlerin de aşırı derecede yüksek oluşundan dolayı bizler bunu satış yaparken zorlanmaktayız.
Yumurtanın tanesi 4 lira, 5'e de veren var, 3,5'a da veren var. Yumurtasına göre değişiyor. Çokları şikayetçi, çokları da bizim milletimize bir şey dayanmaz. Pahalıyı daha çok yiyorlar. <laughs> Zorlandığımız nokta sıcak için çok zorlanıyoruz. Seviyoruz, seve seve yapıyoruz işimizi. Ben seve seve yapıyorum. Ama sıcaktan tabii çekiniyorum. Alıyorlar bak. Az alıyor, yarım kilo alıyor, 250 gram alıyor, alıyor ama.
Perşembenin coğrafi işaretlerden tescilli tek ürünü bu cevizli helva. Bize ait şeyi, fakat son zamanlarda bunun şeyi çok arttı. Glukozla yapanlar var. Sağda solda çok değişik şekilde yapanlar var. Fiyatta uçuk fiyat verenler var. Ama biz şu anda bunu Perşembe'de her gün olmak şartıyla satıyoruz. Sadece çarşamba günleri ben buraya geliyorum. Kilosu şu anda 130 lira. Geçen sene 80 liraydı. Tabii o şu andaki Bu ortamın düzenine göre bunun hakkı 150 lira. Ama biz şimdi yapamıyoruz. Şimdi cevizi kendimiz ayıtladığımız için ucuza yapmaya çalışıyoruz. Çünkü vatandaşlar şimdi buraya geldiler. Geri dönüş zamanı. Şimdi biz bunlara zam yapsak bizi geldi diye mi zam yapıyorsunuz diyorlar. O yüzden zam yapamıyoruz. Yani ancak yeni mahsul, yani yeni ceviz çıktığı zaman da artık kaça alırız, kaça ederiz bilmiyoruz. Şekerin çoğalı pahalandı. Yani elimizden geldiğince vatandaşı da düşünerekten biz uygun fiyatta vermeye çalışıyoruz.
İstanbul'dan buranın fiyatını kıyasladım. Bura daha çok pahalı. Ankara daha ucuz.
Piyasa şartlarına göre sebze fiyatları pahalı. İnsanların kazancı ile doğru orantılı değil. İnsanlar bir ayını zor getiriyor. Pahalı değil mi? Geçen seneye göre, evvelki seneye göre hepsi. Bu enflasyonla tabii şeyli, ilişkili. Pahalı. İnsanların yaşam standartlarını aşıyor.